Mojave Çölü, insanın ruhunu eriten bir sonsuzluktu. Kum fırtınalarıyla şekillenen kayalar, güneşin altında bronz devlere dönüşmüş, gece oluncaysa yıldızların soğuk ışığında titreyen fosiller gibiydi. İşte bu çorak topraklarda Copper Mountain'ın göğsüne kazınmış bir yara vardı. Burro Schmidt Tüneli. Bu yara, bir insanın ömrünü nasıl bir tutkuya adayabileceğinin, delilikle dehanın sınırlarında gezinen bir destanın kanıtıydı. Ve bu destanın kahramanı, tek başına bir dağa meydan okuyan, eşeğinden başka şahidi olmayan yalnız bir madenciydi. William Henry Schmidt, 1866'da Rhode Island'ın sisli kıyılarında doğduğunda kimse onun bir gün çölün kaderini değiştireceğini tahmin edemezdi. Ailesi Avrupa'dan göç etmiş sıradan bir balıkçı ailesiydi. Ancak William'ın içinde okyanusun uğultusundan daha güçlü bir ses vardı. Git! 1890'lara gelindiğinde Batı'nın altın çılgınlığı tüm Amerika'yı sarmıştı. Schmidt, 20'li yaşlarının ortasında bir buharlı gemiyle Kaliforniya'ya ulaştı. İlk adımını San Francisco limanına attığında cebinde sadece bir kazma, bir şişe su ve daha fazlasını bulacağım düşüncesi vardı. Ancak çöl onu diğerlerinden farklı şekilde cezbetmişti. Randsburg'daki altın madenlerinde çalışırken bir gece kamp ateşinin başında duyduğu bir hikaye zihnini ele geçirdi. Copper Mountain'ın öteki yakasında bakır cevherini eritecek bir smelter var. Ama dağın etrafından dolaşmak 20 mil sürüyor. Oraya bir yol açabilen servetini garantiler. O gece Schmidt uyuyamadı. Gözlerinin önünde dağın içinde kıvrılan bir tünel canlanıyordu. Bir fikir değil, bir saplantıydı bu.
1902 yılının bir şafak vakti, Schmidt elinde kazmasıyla Copper Mountain'ın eteğinde durdu. Sırtında yıpranmış bir ceket, ayağında çivileri çıkmış botlar vardı. Yanında ona yıllarca eşlik edecek tek dostu, yaşlı bir eşek. İlk kazma darbesini vurduğunda dağ sessizdi. Sanki bu cılız insanın gücüne acıyarak gülümsüyordu. Ama Schmidt için o an bir savaş ilanıydı. "Seni deleceğim," diye mırıldandı kayalara. İlk haftalarda günde sadece birkaç inç ilerleyebiliyordu. Toz, ter ve dinamit kokusu ciğerlerine dolarken geceleri kulübesinde titreyerek uyuyordu. Aylar geçtikçe tünelin ağzı bir yarasa mağarasına dönüştü. Komşu madenciler onunla dalga geçiyordu. "Hey Burro, mezarını mı kazıyorsun?" Schmidt cevap vermedi, sadece kazdı. Kazdı, kazdı, kazdı. Schmidt'in bu çılgınlığının arkasındaki gerçek belki de hiçbir zaman çözülemeyecek. Ancak çölde anlatılan efsaneler onu bir mitosa dönüştürdü. Gençliğinde sevdiği bir kadın dağın ötesine gitmiş ve bir daha dönmemişti. Schmidt tüneli onu bulmak için kazıyordu. Vebadan ölen ailesinin ruhlarını kurtarmak için bir tür hac yolculuğu. Maden kazasında ölen bir ortağın hayaletinin onu kazmaya zorlaması. Ancak en dokunaklı teori, Schmidt'in kendi zihninden kaçma çabasıydı. Her kazma darbesi, geçmişin hatalarını, pişmanlıklarını gömmek için bir çabaydı. Tünel, onun ruhsal bir arınma ayiniydi. Schmidt'in eğitimi yoktu ama tünel inşaatında gösterdiği sezgi şaşırtıcıydı. Belirli aralıklarla açtığı dikey bacalar oksijen akışını sağlıyordu. Tüneli smelter'a doğru kusursuz bir açıyla kazmıştı. Sadece kritik noktalara ahşap direkler yerleştirerek 38 yılda sadece iki çökme yaşandı. Bir jeolog yıllar sonra şaşkınlıkla itiraf etti. Bir dağın jeolojik katmanlarını bu kadar doğru okuyabilmesi ya bir dahiydi ya da çöl ona yol gösterdi.
1930'lara gelindiğinde Schmidt'in tüneli artık bir efsaneydi. Meraklılar, gazeteciler, hatta Hollywood'dan yıldızlar geliyordu. İşte o ziyaretlerden unutulmaz bir diyalog. Ziyaretçi, "Neden hala kazıyorsun? Smelter 10 yıl önce kapandı." Schmidt, tozlu yüzünde bir gülümsemeyle, "Dağ beni içine çekti. Şimdi onun içinde yaşıyorum. Çıkmam lazım." Bu söz çölde hala fısıldanır. Burro, dağın içinde kaybolmuş bir ruh mu arıyordu? Mayıs 1940. Schmidt 74 yaşında. Son dinamit lokumu yerleştirildi. Fitil ateşlendi. Patlamanın gürültüsü dağın içinde yankılandığında ilk kez ışık göründü. Tünel dağı delmişti. Schmidt titreyen parmaklarıyla kayaları okşadı. Sonra tünelin diğer ucuna yürüdü. Smelter yoktu. Sadece çöl uzanıyordu ufka kadar. O an yere çöküp hıçkıra hıçkıra ağladığı söylenir. 38 yıl, bir hiç uğruna. Ama belki de asıl zafer buydu. Schmidt dağa boyun eğdirmemiş, kendi kaderini yeniden yazmıştı. 1954'te Ridgecrest'teki bir huzur evinde son nefesini verdiğinde son sözleri şöyle oldu: "Işığı kapatmayın, tünelde karanlık olmasın." Cenazesine sadece birkaç kişi katıldı. Ama o günden beri tünelde tuhaf olaylar rapor ediliyor. Gece yarısı kazma sesleri duyuluyor. Gölgeler duvarlarda iki insan silüeti gösteriyor. Biri Schmidt, diğeri eşeği. Bazı ziyaretçiler tünelin ortasında "bitireceğim" fısıltısını duyduklarını iddia ediyor. Bugün Burro Schmidt Tüneli, Red Rock Canyon State Park'ta bir hac mekanı. Ancak buraya gelenler sadece meraklı turistler değil, Schmidt'in inadını kendi yaşamlarına ilham alanlar, kayıp amaçlarını tünelin derinliklerinde arayanlar, duvarlara şiirler, resimler bırakanlar. Bir grafitide yazıyor: "Burro, sen bizim Prometheus'umuzsun. Ateşi değil, inancı çaldın tanrılardan."
Schmidt'in hikayesi hepimize bir ayna tutuyor. Sıradan insan olağanüstü tutkuyla neler yapabilir? Takıntıyla azim arasındaki çizgi nerede? Bir ömür süren bir boş çaba gerçekten boş mudur? Belki de cevap tünelin kendisinde saklı. İçinden geçerken duvarlardaki her kazma izi "yaşadım" diye haykırıyor. Schmidt'in kulübesinin girişinde asılı duran paslı bir levha, onun felsefesini özetler gibi. Ben kazdım çünkü durmak ölmekti.